Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Seen a lot of change, been through a lot of pain.
Ortaya Karışık kanalı Sıla Türkoğlu'nun muhteşem görüntülerinden, muhteşem karelerinden, en özel görüntülerinden yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyor.
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Kırmızı elbisesiyle göz kamaştırmayı başaran güzeller güzel oyuncumuzun hiçbir yerde görmediğiniz en özel görüntülerini, en muhteşem karelerini sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar.
The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
Bunun için kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın.
I strive just to say I'm alright.
Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.
And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.